Herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bir oyunla ve mini seriyle Stardew Valley ile beraberiz. Kaç bölüm süreceği hakkında hiçbir fikrim yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz, oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Birkaç tane video izledim. Onun dışında hiçbir şey bilmiyorum. Irmak Çiftliği adında yeni bir köyü keşfedeceğiz. Daha doğrusu şöyle açıklayayım. iki, dört, altı çeşit köy şeklimiz var. Yani çiftlik şeklimiz var. Bunların özelliklerinin hepsi farklı farklı avantajlar ve dezavantajlar sağlıyor. Ben en uygununu, hatta yapmak istediğim şeyi ırmak çiftliği olarak seçtim ve karakterimi ayarlayıp hızlıca oyuna geçiyorum. Evet, oyunumuz artık başladı. Küçük bir hikaye tabanı var tabii ki oyunun. Yatakta yatan büyük babamız sanırım bizim, yani dedemiz. Altyazıları ben hızlandırılmış bir şekilde geçeceğim. Siz durdurup durdurup okuyabilirsiniz. Pek bir şeyi olduğunu, açıkçası oyuna etkisi olduğunu düşünmüyorum. Hikaye kısacası şöyle: karakterimizin büyük babası hastalanmış. Artık ölüm deşeğine, döşeğine geldiğinde işte elinde bir zarfı torununa veriyor. Miras olarak bir tane çiftlik bıraktığını söylüyor tabii ki, ama şöyle bir olayımız var. Tabii modern hayattan sıkıldığın zaman bu hediyeyi alabilirsin gibisinden bir şeyler diyor. Yani normalde ana karakterimiz modern dünyada herhangi bir neydi şirkette çalışmaya, beyaz yakalı olarak çalışıyor normalde ve sıkıldığında da büyük babasından zarf alacak. Daha doğrusu büyük babasının bıraktığı zarfı alacak ve çiftliğine gidecek. Evet, artık modern hayattan sıkıldık ve büyük babamızın bize verdiği mektubu alıyoruz ve okumaya başlıyoruz. Eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacın var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şeyi, insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme vaktin geldi. Her şeyimi oraya, gururuma ve sevincime, hayal çiftliğine adadım. Çiftlik güney kıyısındaki Yıldız Çiş, Yıldız Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatına başlamak için daha iyi bir yer olamaz. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin soyadınızı şereflendireceğini biliyorum. Şansın bol olsun. Sevgilerle büyük baban Lewis hayattaysa ona selam söylemeyi unutma diyor. Evet, artık asıl olayımıza doğru geçiyoruz. Burada herhangi bir, bir tane minibüsle çiftliğe doğru yol alıyoruz. Ba- Büyük babamızdan miras kalan çiftliğin yerine geldik. Merhaba Fatih, sen Fatih olmalısın diyor Robin diye biri. Bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis'ini buraya getirmem ve yeni evini göstermek için beni gönderdi. O da çiftlikte seni bekliyor falan diyor. Evet, artık olayın içine doğru giriyoruz. Çiftliğimize geldik. Evet, bu da büyük babamızın bize miras olarak bıraktığı ev olmalı.
Burası hayal çiftliği. Yani ilk başta koyduğumuz çiftlik. Ne oluyor lan? Bir heyecanlandı sanki karakter. Sorun ne? Biraz büyümüş ama bu çer çöpün altında verimli topraklar yatıyor. Biraz özveriyle hemencecik toparlanırsın. Etraftaki taşlardan, odunlardan ve çimenlerden bahsediyor. Burada temizlememiz gerektiğini falan söylüyor. Burası da yeni evin diyor. Evet, Lewis diye biri geldi. Yeni çiftçimiz gelmiş falan dedi bize. Hoş geldin, ben Lewis, Pelikan kasabasının başkanıyım. Biliyor musun, herkes seni sorup duruyordu. Sonuçta buraya her gün yeni biri gelmiyor diyor. Demek büyük babanın eski barakasına taşınıyorsun. Pek de eski gibi görünmüyor ama neyse. Güzel bir ev falan dedi. Hayrat mı? Yani haşin demek daha uygun olabilir diye bir espri yaptı. Oradaki de kabasın falan dedi. Oyunun espri anlayışı biraz garip. Onu dinleme Fatih. Sana evi geliştirmelerinden satmak istediği için moralini bozmaya çalışıyor. Marangozdu yani işte. Bir şeyler satmak için evine yeni eşyalar lazım. Evin kötü falan gibisinden bir şeyler dedi diyor. Her neyse, uzun yolculuğun sonunda dinlenmek istersin gibi bir şey dedi. Kasaba halkı bunu takdir edecektir. Kasaba halkını da ziyaret etmeyi unutma dedi. Artık beni bir salın. Artık ben çiftliğimle ilgilenmeye başlayayım. Az kalsın unutuyordum. Satacak bir şeyin olsa buradaki kutuya koy dedi. Yani şu işaretlediğim kutuya koy diyor. Evet, horoz ötmeye başladığına göre sabah oluyor. Uyumuşuz. Ne ara yatağa gittim hiç fikrim yok. Günaydın, uyumak ve oyunu kurtarmak için çiftliğe bakabilirsin. Bir hediye aldın, açmak için paketin üstüne dokun. Dokunalım. Yaban havucu tohumu ve yeni günlük görevlerimiz geldi. Ünlem işaretinden bakıyoruz sanırım. on beş yaban havucu tohumu alındı. İşine başlamak için ufak bir hediye yolladım. Bunları ektirecek falandır. Başlarken diye bir görevimiz var. Burada görevler gösterilir. Buradan bakarak görevlerini tamamlayabilirsin diyor. Bir yaban havucu ek ve hemen hasat et diye bir görevimiz var. Hemen ona doğru gidelim. Sanırım kapıya tıkladığımızda dışarı çıkmış olacağız. Evet. Niye üstümüzde sırtımızda taşıyoruz abi biz bunu? Bayağı berbat halde görünüyor. Ortalığı temizlememiz lazımmış. Bunları ekebilmek için. Tebrikler. Daha fazla taş veya at. Alt bir şey bir şey temizliği topladı ama anlayamadım orayı. Çapa kullanabilirsin. Tabii ki tabii ki. Şuraları bir temizleyeceğim. Sağ taraftan başlayacağım hemen ekinlerimi içmeye, dikmeye. Evet, ortalığı temizledik. Şimdi bu çapayla yere tıklarsak aynen sanırım o şekilde yeri temizleyebiliyoruz. Temizleme değil. Neydi bunun ismi? Unut, <laughs> unuttum lan. Çapalayabiliyoruz. Heh, buldum. Çapalayabiliyoruz. Evet, yeri çapaladık. Şimdi hızlıca tohumları ekeceğiz. Ondan sonra bunları sulayacağız. Aynen burada bir kovamız var. Sulayacağız. Ondan sonra da büyümesini bekleyeceğiz sanırım. İlk görevimiz böyleydi.
Evet, tohumlama işlemimiz bitti. Şimdi ikinci bir görevimiz var. İnsanlarla tanışma görevi. Görevi pardon. <laughs> Konuşamadım. Ama ondan önce burayı bir sulamamız gerekiyor. Hızlıca burayı da sulayalım. Ha, bu arada altta da yazıyor zaten. Sulamayı bitirince kasabayı keşfe çık diye. Evet, sulama işlemimiz bitti. Şimdi ortalığı gezebiliriz, dolanabiliriz. Haritayı bu arada küçültüp büyütebiliyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Sanırım kasabaya sağ taraftaki patika yoldan gidiliyordu. Burada da satmak için eşyalarımızı koymamız gereken sandık var. Posta kutumuz var. Posta geliyor demek ki. Koyduğuna göre geliyor. Evet, parmağınla doğru yürümek için dokun ve basılı tut. İşte parmağını sürüklediğin zaman karakteri o yöne hareket ettirebiliyormuşsun. Ondan bahsediyor. Biraz daha ileri gidersek kasabaya varacağız. Evet, kasabamıza geldik. Şimdi burada toplam yirmi sekiz kişiyle tanışmamız gerektiğini söylüyor. Yani görevde. Acelesi yok ama görevler yavaş yavaş ilerlemesini istiyorum ben de. Şimdi bu evleri falan, kasabayı komple geziyorum. Önemli bir şey olmadıkça hızlandırmayacağım, okumayacağım, şey yapmayacağım, hızlandırmayacağım diyorum. Normal hızını almayacağım. Hızlandırmış bir şekilde şimdi insanlarla tanışmaya devam. Dükkanlarda dükkan sahibinin önündeki tezgahtan mal alıp satabilirsin diyor. Bundan bahsediyor. Hemen gidelim bu abimizle tanışalım. Hey, sizin yeni çiftçi Fatih Bey olmalısınız. Ben Pierre, tohum arıyorsanız benle bulabilirsiniz. Bu çiftçilikle alakalı şeyleri satıyor sanırım. Tohum, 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 soğan, tohum falan filan. Aynen. Çiftçilikle alakalı şeyleri satıyor. Güzel. Evet, dükkandan çıktık. Şimdi yeni bir tane ev mi orası? Bir şey salonu yazıyor da tam okuyamadım. Selam, ben Sarı. Bir yeni biriyle tanıştık. Pek önemli değil. Halktan biri. Sıkıntı yok yani. Evet, hemen buraya girelim. Kilitli diyor. on iki altı arası yazdı. Bir on dakika falan var. Yani on saniye falan. on iki olduğunda direkt buraya giriş yapabiliriz. Güzel. Evet, saat on iki oldu. İçeri girelim. Bakalım burası neresiymiş? Kütüphane gibi bir yer sanki. Yo, oyun salonu falan filan. Oyun salonu gibi bir yer. Merhabalar efendim. Ben Gus. Yıldız Kaydı salonu sahibi ve şefiyim diyor. Bakalım buradan ne satın alabiliyoruz. İçki falandır büyük ihtimal. Bira, salata, ekmek, yiyecek, içecek malzemeleri de buradan alıyormuşuz. Şimdi diğer bir yere gidelim ve yeni insanlarla tanışmaya devam edelim. Evet, burada bir tane ev var. Bu normal bir ev mi? Çünkü normal bir eve girmek bayağı saçma olabilir. Bakalım hemen konuşalım. Hayal ettiğim gibi değilsin. Olsun bence de. <laughs> Nasıl biri bekliyordun acaba hanımefendi? Klasik Türk kızlarından biri daha. Evet, bu evden hemen uzaklaştık. Burada bir tane daha ablamız var. Manya diye. Hayvan ve hayvan bakım malzemeleri satıyorum. Eğer ihtiyacın olursa gel al dedi. Diğer bir eve bakalım hemen.
Burada da yine normal bir ev. İnsan yok. Başka yerlere bakmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, artık geri dönme vakti geldi. Hemen hemen kasabamızda bütün yerleri gezdik. Artık birinci bölümün sonuna gelmeliyiz. Hemen hemen on dakikayı doldurduk diyebilirim. İkinci bölümde hasatımızı hazır hale gelmiş ve bitirmiş olabiliriz umarım. Evet, ka-, evimize doğru, yani kendi çiftliğimize doğru geldik. Henüz bir büyüme olmamış. Acaba niye bu kadar uzun sürüyor ya? Neyse, şu bitirmeden önce şu etrafı da bir hızlıca toparlayalım, temizleyelim. Evet, artık etrafı da temizledik. Birinci bölümün sonuna geliyoruz. Daha fazla bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve eğer kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.